Bir grup kurabilir, bir ülkeyi patlatabilir, bütün bir sistemi yok edebilir. Fight Club filminin mükemmel karakteri Tyler Durden bütün bunları yapabilecek kadar güçlü bir karakterdi. Hem de her şeye sıfırdan başladığı halde. Peki Tyler Durden nasıl bu kadar güçlü oldu? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Tyler Durden karakterini analiz ettikten ve karakter hakkında bilgi topladıktan sonra Tyler'ın güçlü olmak için dört büyük sırrı olduğunu öğrendim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz Tyler Durden'ın güçlü olma konusundaki bütün taktiklerini öğrenebilirsiniz. İlk olarak Tyler Durden çok yakışıklı, çok karizmatik bir adam. Kaslı bir vücudu ve çekici bir yüzü var. Tyler'ın yakışıklı olmasının konuyla alakası olmadığını düşünebilirsiniz. Ama yanılıyorsunuz. Tyler'ın karizmatik olması insanları etkiliyor. Kadınları daha kolay idare etmesine, kadınları istediği gibi kullanabilmesine yarıyor. Erkekleri de daha kolay etki altına almasına yarıyor. Tyler'ın fiziksel özelliklerinin kusursuz olması, liderlik yaptığı insanlara üst insan gibi gözükmesini sağlıyor. İnsanlar böyle çekici bir adamın kendilerinden farklı olduğunu düşünüyor. Yaşlı, çirkin bir adamın bir grup oluşturması zordur. İnsanları konuşmalarıyla, felsefesi ve karizmasıyla etkilemesi çok daha zordur. Çünkü insanlar dış görünüşe önem verir. İnsanlar kendisine liderlik yapan adamın karizmatik olmasını ve güçlü gözükmesini ister. Fiziksel özellikleri yetersiz olan kişilerin liderlikleri sorgulanır ve üye olmayan kişiler onları yetersiz görür. Bir de insanlar bilinç altında şunu düşünür. Bir insan mükemmel fiziği olan Tyler dinlerse onun gibi mükemmel olabilir. Tyler'ın yaptıklarını yaparak Tyler gibi olmayı düşünebilir. Kısaca bu zamanda dış görünüş önemli. Dış görünüşüne göre yargılanırsın. Tyler Durden da bu konuda en iyisidir. Sadece dış görünüşü iyi olan bir adam değildir. Zekası ve bilgi birikimi de çok iyidir. Zekasını ve ileri görüşlülüğünü başarılarından ve yaptığı çalışmalardan anlayacaksınız. Tyler zeki olsa da yine de kendini geliştirmesi gerekiyordu. Birçok işte birçok bilgi birikimi edindi. Okuduğu kitaplar zekasını geliştirdi. Lüks bir otelde garsonluk yaptı, sinema salonunda film gösterimiyle uğraştı. Sabun imalatında çalıştı. Tyler Durden'ın bu yaptığı işler vakit kaybı gibi görünebilir ama Tyler bunları böyle görmüyor. Tyler her vakit kaybını bir tecrübe olarak değerlendiriyor ve bundan bir ders çıkarıyor. Garsonluk yaparak insanlar hakkında, kapitalizm hakkında bilgi sahibi oldu, deneyimlerde bulundu. Sinemada, film gösteriminde psikolojik deneyler yapma fırsatı buldu, insan psikolojisi hakkında deneyimler elde etti. Sabun imalatında çalışırken kimya biliminde bilgilendi, tecrübelendi, bomba yapabilecek kadar kendini geliştirdi. Daha sonra bu birikimleri dünyayı sarsmakta kullandı. Tyler zamanın geldiğinden emin olduğunda büyük projesini devreye soktu. Ama bunu hızlı bir şekilde yapmadı. Her şeyi yavaş ve plana uygun şekilde ilerletti. Bu da bize bir başka özelliğini gösteriyor. Sabırlı olması. Sabırlı olmak güçlü bir özellik gibi görünmeyebilir ama güçlü olmak için başarılı olmak gerekir ve başarılı olmak için sabırlı olmak zorundasın. Tyler sabır konusunda oldukça başarılı. Zaten farklı farklı işlerde ömrünü harcamasından bunu anlayabilirsiniz. Planını uygularken çok sabırlı hareket etmiş ve büyük planını mahvedecek bir aceleden uzak durmuştur. Eğer sabırlı olmasaydı filmin başlarında zenginlere saldırırdı, her yeri patlatmayı denerdi ve başarısız olurdu. Polisler onu engelleyebilirdi veya gruptakiler bu saldırıdan korkabilirdi. Başka aksilikler de ortaya çıkabilirdi. Ama Tyler zaten bunu çok iyi biliyordu. Sabırsız davranırsa ne kadar iyi bir planı olursa olsun başarısız olacaktı.
Zeki, becerikli, ileri görüşlü olabilirdi ama başarılı olması için sabırlı olması gerektiğini biliyordu. Çünkü başarının anahtarı çok çalışmak ve sabırlı olmaktır. Tyler da çok sabırlı oldu. Başarısız olmamak için zamanı çok iyi kullandı. Aptalca kararlar vermemek için bekledi ve başarıya ulaştı. Sabırlı olmak her başarılı, her güçlü kişinin sahip olduğu bir özelliktir. Tyler Durden'ın de güçlü olma sebeplerinden biridir. Tyler başarılı olmak için sabırla beklemiştir. Önce dövüş kulübünü oluşturmuştur. Hayatlarından sıkılan, boşluk içinde yaşayan, amaçsız hisseden kişilerin kavga ettiği bir grup. Basit bir dövüş kulübünün filmin sonunda devleti çökertebilecek bir örgüte dönüşmesi garip gelebilir. Ama Tyler Durden müthiş bir vizyon sahibi ve ileri görüşlü birisi olduğu için bunu başarabildi. Basit bir kulübü insanları bağlayan bir örgüte, bir inanca çevirdi. Kendisini onların önderi olarak gösterdi ve onları manipüle ederek istediği her şeyi gerçekleştirdi. Tyler'ın güçlü olmasının başka sebebi de bu işte. İnsanları etkileme ve manipülasyon gücü. İlk olarak insanların ilgisini çekecek bir grup kurdu. Daha sonra bu gruba giren insanları etkileyecek konuşmalar yaptı. Hayatlarının anlamsızlığından bahsetti. Yaşamları bir hayal kırıklığıydı. Çünkü hayal ettikleri hayatları yaşamıyorlardı. Kapitalist sistemin kölesi olmuşlardı. Hayatlarından sıkılmış olan bu insanları konuşmasıyla, hareketleriyle etkiledi. Herkesin içinden geçeni sessiz söyledi ve onlara gerçek bir amaç verdi. Tyler konuşmalarıyla insanları etkisi altına almayı başarmıştı. Hitabet yeteneği ve konuşma tarzı bu konuda başarılı olmasına fayda sağlıyordu. İnsanları nasıl manipüle edeceğini bildiği için de insanları avucunun içine almayı başardı. İnsanlara bir inanç verdi. İnançlarını gerçekleştirmenin tek yolunun da kendisini dinlemek olduğunu gösterdi. İnsanlar artık Tyler'ın her dediğini yapan köleler haline gelmeye başladı. Grubu yönetme konusundaki başarısı o kadar iyiydi ki her yere yayılan, ufak sınırlara sığmayacak bir büyüklükte grup elde etti. Manipülasyon ve insan psikolojisi konusundaki bilgisi ve yeteneği olmasa bu kadar güçlü olamazdı. İleri görüşlü planlarıyla devletleri devirebilecek kadar güçlü bir kişiye dönüştü. Tyler Durden'ın güçlü olmasının sırları bu kadardı. Tyler Durden hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi ve video önerilerinizi yorumlara yazın. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın.